Cane Corso, leopara karşı en güçlü köpek ırklarından biri vahşi bir predatöre karşı hangisi daha güçlü, hangisi bu amansız mücadelenin galibi olacaktan önce iyi olan kazansın. Haydi videoya geçelim. Boyları. İkisi de güçlü, çok kaslı bir vücut yapısına sahiptir. Omuz yükseklikleri dişlerde yaklaşık iki buçuk santim farklılık gösterir. Erkeklerin maksimum boyu Cane Corso'da da Leopard'da da aynıdır. Ağırlık olarak Leopar yirmi kilo fark atar. Karakterleri. Karakterlerin içerisinde saldırganlık olasılıkları her ikisinde de aynıdır. Leoparlar çok yalnızlardır ve zamanlarının çoğunu yalnız geçirirler. Her birinin kendi bölgesi var ve gerektiğinde savaşmaya hazır ve nazırlardır. Tahmin etmesi zor değil, evet. Cane Corso bu vahşi tabiata baktığımızda elbette daha insancıl ama tablonun genelinde saldırıyı ikisi de def etmek için elinden geleni yapar. Kafa ve ağız yapısı. Cane Corso yedi yüz P S I bir çene kuvvetine sahiptir. Leoparlarda ise bu beş yüz P S I'dir. Cane Corso'nun kafası daha büyüktür. Leoparların kafası Cane Corso'ya nazaran daha küçük ama seksen derecelik açıyla daha fazla bir farkındalık seviyesine sahiptir. Dişler ve pençeler. Cane Corso yaklaşık olarak beş santimlik köpek dişlerine sahip ve pençeleri herhangi bir tehlikeye yol açmaz. Leoparların daha keskin dişleri ve iki buçuk santimlik pençeleri vardır. Bu pençeler çoğu şeyi kesebilen güçlü bir silah ve ciddi hasarlara yol açar. Hızları. Çok daha yüksek çevikliğe sahip leoparlar saatte altmış dört kilometre hıza çıkabilirler. Cane Corso'lar ise saatte kırk altı kilometre hıza çıkabilirler. Dayanıklılık. Leoparlar da dahil olmak üzere çoğu büyük kediler düşük dayanıklılıklarıyla bilinirler. Diğer yandan av için kullanılan eski bir cins Cane Corso ağırlıkları ve diğer köpek ırklarıyla olan kıyasına bakıldığında yüksek dayanıklılık eşiğine sahiptir. Ve son olarak avantajları. Leoparların avantajları arasında gösterebileceğimiz özelliği çok hızlı olabilmelerinin yanında bir ağaca kolayca tırmanabilirler. Çok hızlı refleksif hareketleri vardır. Cane Corso'nun güçlü yönleri ise zeki olmaları, çok iyi bir koku alma duyusu ve vahşi hayvanların saldırganlıklarından korkmamasıdır. Bu yüzden bir leoparla Cane Corso'yu karşılaştırmamızın konusu yaptık. Sizce hangisi diğerine meydan okudu? Yorumlarda bildirmeyi bizlere unutmayın. Önerilerinizi bekliyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kalın sağlıcakla.